Kadavralar temizdi. Yediği yemek de öyle. Yani hepsi organik şeyler. Otopsi sırasında kullandıkları sıvıdan olmalı hocam.
Etanol psikoaktif etkilere sahip olabilir. Yani...
Dur! Eskişehir. Şu arkadaşa öncelikle oturmasını söyle. Tamam mı? Sonra da bir aptal olduğunu söyle. Haydi! Ona bir aptal olduğunu mu söyleyeceksin yoksa bana neden yanıldığımı mı söyleyeceksin? Hangisi?
Sen bir aptalsın.
Güzel. Acilde toksikolojik incelemesi yapılmamış. Kan alkol düzeyine bakılmamış. Sadece nöbet geçiren bir hastayı alacağımı mı düşündünüz?
İyi de yani hocam.
İdiot. Ya Fransızcası yani idiot. Ne demek? Alık demek, aptal demek. Zekaca fazla gelişmemiş demek.
Morg dosyalarında 2020'den kalma bir şey buldum. 48 yaşındaki bir adamın ölüm nedeni olarak zatüre geçiyor kayıtlarda. Ama otopsi raporlarındaki belirtilerle uyuşmuyor. Kafa karışıklığı, hafıza kaybı, depresyon.
Deli dana. Creutzfeldt-Jakob çok fiyakalı.
Hocam bizim hastamız vejetaryen. Yani organik sebzelerle besleniyor sadece.
Eskişehir. Bir kere daha söyler misin arkadaşa?
Kadın adli tıpta otopsi teknikeri. Yani bol bol beyin dokusuyla temas ediyor. Eğer maktulde deli dana hastalığı varsa otopsideki küçük bir dikkatsizlik bulaşa yol açmış olabilir.
Ki bu çok fiyakalı. Demin de dediğim gibi öyle değil mi? Test, test. Hadi. Koşun gidin test edin.
Ne yani? Çok fiyakalı diye 24 yaşında bir kadına beyin biyopsisi mi yapacağız?
Hayır. Cevap fiyakalı olduğu için 48 yaşındaki ölü bir adama beyin biyopsisi yapmanızı istiyorum.
Adam çoktan gömülmüş.
Onu kazıp çıkaralım.
Ben mahkeme emri olmadan hiçbir şey kazıp çıkarmam, baştan söyleyeyim.
Bunu şimdi sadece bir cesedi çıkarıyormuşsunuz gibi düşünmeyin. Daha ziyade başkalarını gömülmekten kurtaracakmışsınız gibi düşünün. Hı? Kapito?
Ben yokum.
Eskişehir. Hadi biliyorsun ne yapacağını.
Ya ben saat 6'da evde olmam lazım benim.
Heh, kalabalığım benim. Niye? Çünkü yenge kapının arkasında bekliyor elinde oklavayla. Saat 6'yı bir dakika geçsin kafana yiyeceksin oklavayı. Biz senin gibi özel hayatımızı işimizin önünde tutmuyoruz. Uykumuzdan, özel hayatımızdan taviz verip işimizin peşine koşuyoruz. Sonra da ortalıkta geziniyorsun işinde gücündeymiş gibi. Ha bir de bebiş var. Bebiş. Ben ona üzülüyorum. Garibim küçücük çocuğun ne günahı var. Pantolonunda yulaf ezmesi var.
Hocam burada kameranız mı var?
Tahmin ediyorum, tahmin. Her gün yulaf ezmesi var pantolonunda. Dün de vardı, önceki gün de vardı. Yengeme söyle, azıcık da bebişkoya kendisi baksın. Senin işin gücün var sonuçta, öyle değil mi?
Ben bekar bir babayım.
Bekar anne nerede?
Hiç fikrim yok.
Eskişehir.
Gitti.
Evet, tabii çıkacak. Aile her şeyden önce gelir.
Yani mezar açmaya gidiyoruz ya. İnanamıyorum ben.
Ben de akıl kârı iş değil.
Korkacak bir şey yok ya. Heyecanlı olacak. Hem niyetimiz iyi belli.
Tabii tabii. Çok heyecanlı.
Defineyi bulmadan gelmiyorsunuz ona göre.
Hocam yani ya böyle birileri bizi görürse, polis falan yakalarsa ne yapacağız?
Polis yakalarsa siz beni tanımıyorsunuz, ben sizi tanımıyorum. Eğer beni karıştırırsanız tanımıyorum bunları. Bunlar manyak derim, çıkarım işin içinden ona göre. Karanlık çökmeden yapmayın bence. Karanlıkta daha iyi olur. Daha korkunç olur.
Vallahi bizim de kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyor ya.
Eğleniyor.
Bu adamın normal olmadığını biliyorduk. Bunu göze alarak geldik.
Allah Allah ya. Tabii bekara hatun boşamak kolay. Nasılsa diploman yok. Kaybedeceğim bir şey yok, risk alacağım bir şey yok paşam.
Aslında bir şey değil mi? Bu erkek işi. Bence iş bölümü yapalım. Siz bize hazineye getirin, biz de 13'te testleri halledelim.
Oo.
Peki bundan hocanın haberi olacak mı? Bu cinsiyetçi görev dağılımını ona nasıl açıklayacaksın?
Ben onlarla gidiyorum Amber. Sen istersen hocayla konuş, izin almaya çalış.
Belki seni direkt eve gönderir. Ha? Belli mi olur?
Ay şaka yapıyorum herhalde.
Tabii canım.
Gerçekten inanmadınız değil mi bunu kaçıracağıma? Benden kolay kolay kurtulamazsınız. Herkes gider, ben kalırım.
Peki. Hı hı. Oldu.
İpek Hocam, merhaba. Hatırladınız mı? Ateş Hekimoğlu'nun yeni ekibinde çalışıyorum.
Evet, cinsel taciz iddiaları ise insan kaynaklarına gidebilirsin. Mobbing ise tabipler odasına. Suç faaliyetleriyle ilgili ise doğrudan polis departmanına gidebilirsin. Eğer başka bir şey yoksa.
Aslında ben bu gece klinikte fazladan yardıma ihtiyacınız var mı diye merak ediyordum.
Yani bana yalakalık yaparak Ateş'e yaranamazsın.
Anlıyorum ama hocanın klinik görevinden nefret ettiğini duydum. Eğer benim fazla mesai yapmak istediğim kulağına giderse belki elindeki dosyalardan birkaçını.
Bence bu gece Ateş ne istiyorsa sen onu yap, tamam mı? Sonra da yarın bana gel. Ben sana fazladan istediğin kadar klinik görevi verebilirim.
Bu hastanedeki herkesin mi güven problemi var?
Ateş'in sizden ne istediğini bilmiyorum. Gerçekten bilmek de istemiyorum. Ama eğer bir sorunun varsa ayrıl, istifa et. Çünkü inan bana sonra daha da kötüleşecek. Anladın mı?
Sağ ol abi.
Biraz bana doğru kassana sen.
13 sen buralıydın değil mi?
Biz mezar kazıyoruz ama sen sohbete geldin herhalde.
Evet, ne var ne olmuş? Sen neden her şeyi saklıyorsun? Bunu sana soruyorum çünkü her şeyi saklıyorsun. Bence sende ciddi bir sorun var. Endişeleniyorum.
Hayır, endişelenmiyorsun.
Tamam peki ama korkuyorum. Sürekli böyle bir gizemli haller. Bence sen bunları bilerek yapıyorsun. Böyle gizemli davranarak Hekimoğlu'nun dikkatini çekeceğini çok iyi biliyorsun.
Evet, buralıyım Amber.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.